Gel. Hepinize merhaba. 3 Şerit'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda tanıdık bir yüz var. Hem Egea, hem Cross, hem Vagon, hem de hibrit. Yani böyle dondurmalı irmik helvasının üzerine fındık fıstık atıyormuş kıvamında tatlı bir kombinasyon var. Çok merak ettiğim bir otomobildi. Aslında Çanakkale'deki lansmanında kısa bir deneyimleme şansına da erişmiştim. Ama artık uzun sürüşte kullanıcılara vaat ettiği dinamikleri de deneyimleme şansım oldu. Tabii ki buradaki en önemli detay kaputun altındaki motor. Çünkü Stellantis grubunun diğer hibrit modellerinde de bu motoru göreceğiz. Ve Egea buna sahip olan ilk otomobillerden bir tanesi olmasıyla öne çıkıyor. Tabii ki biliyorsunuz Egea'nın 2021 yılında bir makyajı olmuştu. Bu makyajla birlikte otomobil dış tasarım tarafında biraz daha tatmin edici bir hale geldi. Daha modern oldu, özellikle LED far grubuyla. Bu da aslında ufak tasarım dokunuşlarıyla bir otomobilde nasıl karakterin bir katman daha yukarı çıkarabildiğini gösteriyordu bize. Ama tabii keşke dediğimiz noktalar olmadı mı? Elbette oldu. Bunu zaten çok değerli Fiat ekibiyle de paylaşmıştık. Hani ya dışarıda böyle ufacık bir detayla otomobili böyle güzelleştirdiniz, iyileştirdiniz. İçeriye de bir şey olmaz mıydı diye. İçeriden kastım konsolun biraz daha modernize edilmesiydi. Ama bunun kısa vadede pek mümkün olmadığını söylemişlerdi bize. Makyajla birlikte içerideki en büyük detay takdir edeceğiniz üzere dijital sürücü paneli ve Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz destekleyen oldukça başarılı grafiklere sahip multimedya ekrandı. Bunların kullanıcı deneyimi gayet yeterli aslına bakarsanız fiyat performans olarak düşündüğünüzde. Şimdilik elimizde böyle bir kombinasyon, böyle bir paket var. Bu pakete bir derinlemesine özellikle motor tarafında size anlatmaya çalışacağım. Şimdi gelin öncelikle bir motora bakalım. Teknik detayları nedir? Bize neler sunuyor? Önce buna bir detaylıca bir dalalım. Sonrasında da size sürüş tarafında kendi gözümden öne çıkan detayları anlatmaya başlayayım. Hadi buyurun geçelim.
Şimdi burada kaputun altına bizleri 1,5 litrelik 4 silindirli benzinli motor karşılıyor ve bu genellikle gördüğümüz hibrit kombinasyonlarla paralel. Genelde hibrit motorlarda 1.8, 2, 1.6, 1.5 gibi hacimleri görüyorduk. Burada da 1.5'lik bir tercih var. Burada 130 beygir güç, 240 Nm tork tüm sistemin kombinasyonuyla Fiat Egea'da bizi karşılayan değerler olduğunu söyleyebiliriz. Şanzıman tarafında da Getrag'ın 7 ileri çift kavrama ıslak tipteki bir şanzımanı var. Otomatik şanzıman biliyorum çok fazla soruluyordu, çok merak ediliyordu. 2022 ile birlikte dizel tarafına da dahil edilince artık böyle oh mahalleye cümbüş geldi gibi bir şey oldu. Çok sorulduğu için uzun süre geri gelmedi çünkü bunun emisyon normlarıyla takdir edersiniz bir bağlantısı var. Egea'nın bunu kombine edebilmesi biraz zaman aldı tekrar ürün gamına eklemesi. O yüzden ama şu anda bir problem yok. Egea dizel otomatik olarak da satın alınabiliyor. Hibrit tarafında komponentler de çok önemli. Çünkü işin içerisine artık böyle yabancı olduğumuz yeni nesil nitelikte teknolojiler girince bunun tedarikçileri de doğrudan kullanıcıların kafasında soru işareti yaratıyor. Bunu lansmanda özellikle sormuştum ben de. Batarya tarafında Fiat'ın Bosch'la anlaştığını görüyoruz. Bu da önemli bir tedarikçi, önemli bir garanti. Zaten Fiat'ın da bunu bir stratejik ortaklık olarak gördüğünü söyleyebiliriz. Bosch'un elektrik sistemi, batarya sistemi karşımıza çıkıyor burada. Bu da uzun kullanımda gerek garantide gerek kullanıcı deneyimine olan etkisinde olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. 1 kW'dan biraz daha az bir kapasitede batarya var. Bu da böyle çok radikal bir elektrikli sürüş deneyimini beraberinde getirmiyor takdir edersiniz ki. Daha çok park manevralarında, dur kalk trafikte, yani böyle otomobilin yakıt tüketimini doğrudan arttıracak sürüş detaylarında devrede olan bir hibrit sistem var. Bunu da genel tüketim ortalamasında zaten pozitif olarak hissedebiliyorsunuz. Çünkü fabrika verisi 4.7-5 litre dolaylarında. Benim şu anda 350-400 kilometreki sürüş deneyimimde 6 litre, 6.2 litre arasındaydı. Tabii ki bu çok rampa çıkarsanız artıyor, çok yüksek süratlerde çıkarsanız da artıyor ama daha böyle uslu kullanırsanız kelimenin tam anlamıyla fabrikanın verisine de yaklaşabiliyorsunuz. Bu da özellikle şehir içi kullanımlarda dizel motorlu versiyonun işte 5 litre dolaylarında yoğun trafikte hemen hemen olduğunu düşündüğüm zaman yani hiç fena sayılmaz. Yani yeni teknolojilerin de artık dizeli aratmayacak tüketim değerlerini sunduğunu biliyoruz. <laughs> Yalnız burada tek bir problem var. Fiyat. Çünkü yeni teknoloji fiyatı da biraz daha yüksek şekilde beraberinde getiriyor. Bunların hepsini sürüş içerisinde konuşalım. Fiyatı, donanımları. Ama Kaputun altındaki bu sistemi Stellantis grubunun diğer yeni üyelerinde de göreceğimiz için önemli olarak görüyorum. Fiat Egea'yı da çok daha verimli bir otomobil hale getiriyor. Performans tarafında da özellikle 9 saniyenin altında 8.6 saniye gibi 0-100 değeriyle öne çıkartıyor. Buna yine sürüşte değineceğim ama yani burada da değinmeden edemiyorum. Gerçekten Egea'nın artık hak ettiği bir motor kombinasyonu diyebilirim. Çünkü otomobilin yürümesi gerçekten başarılı. Artık modern hissettiriyor. Hani böyle basıyorum gitmiyor gibi bir durum yok. Gazın her zaman karşılığı var. Daha sezgisel, daha başarılı bir sürüş deneyimi olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada performans tarafında da bence Egea artık bu kombinasyonla daha modern ve daha tatmin edici bir otomobil olmuş. Şimdi bunun da biraz sürüş tarafını size aktarmaya çalışayım. Donanım tarafında da öne çıkan parçaları verip çok da uzatmadan bu sürüş deneyimini sizlere aktarmaya çalışacağım. Hadi buyurun sürüşe geçelim. Evet, ilk andan itibaren pazara yeni bir soluk getirdi. Çünkü kullanıcıların tercih ettiği artık bu yerden yüksek otomobil trendine kendi perspektifinde cevap veriyordu aslında. Ve yine bunu erişilebilir fiyat dinamikleriyle sunuyordu. Bu yüzden önemliydi. Cross Wagon ise benim gibi böyle station wagon'u hala seven, bunu Dacia Jogger için de söylemiştik aslında, böyle cross tourer niteliğindeki vagon tercih etmek isteyenler için çok keyifli bir alternatif. Şu anda bu fiyat aralığında takdir edersiniz ki nadir modellerden bir tanesi. Şimdi benim de özellikle merak ettiğim model olduğu için ve bu hibrit motorun artık Egea'ya bence en hak ettiği ünite olduğunu düşündüğüm için ekstra özenle bu test sürecini yürüttüğümü söyleyebilirim size. Şimdi ilk olarak bu motor paketinle birlikte gelen donanımları çok kısa size anlatmak istiyorum. Böyle güzel detaylar da var elbette ama böyle keşke dediğim, hadi artık yani bunda da böyle olsaymış ya, hani bari bu pakette gelseymiş, muhteşem olmuş dediğim birkaç detay var. Size onları da vermek istiyorum. Şimdi ilk olarak biraz doğrudan böyle otomobili modern hissettiren, o baz seviye Egea'lardan doğrudan ayıran konfor elemanlarından bahsetmek lazım. Tabii ki burada kışın hayat kurtarıcı nitelikte olan bir koltuk ısıtma var. Burada vites konsolunun arasında konumlanıyor. Hem yolcuda hem sürücüde koltuk ısıtmayı alabiliyorsunuz burada. Bu kışın muhteşem bir şey. Corolla Cross'ta da bunu söylemiştim.
Ekstra olarak baktığınızda sürücü tarafında bir elektronik bel desteği var. Bu da çok keyifli. Ama maalesef koltuk elektrikli değil. Hala manuel olarak ileri geri veyahut da yatırma kaldırma işlemlerini yapıyorsunuz. Buna en azından sürücü tarafında da bir elektrik koltuk beklediğimi söyleyebilirim. Yolcu için tamam olmaması çok hayati değil ama sürücü tarafında da olsaydı bence hiç fena olmazdı diye düşünüyorum. Benim bu kombinasyonda beklediğim bir detay da kesinlikle elektronik park freniydi. Yani motor yürürde çok daha modern hissettiriyor Egea Cross'u ama yani artık burada hibrit motorla birlikte bu mekanik el frenini görmek istemiyorsunuz. Keşke burada bir elektronik park freni de olsaydı, artık tüm böyle iç yaşam alanında hissettiğimiz o demode tasarım karakterini bence bir katman daha sıyırır götürürdü diye düşünüyorum. Hibrit motorda bir elektronik park frenini aramadığımı söylesem yalan olur. Aslında Egea ile ilgili dışarıda da bahsettim tasarımda ama içeride de şu makyajda bir tasarım dokunuşu olsaydı otomobili bence 2-3 yıl daha çok rahat götürürdü. Çünkü genel olarak baktığınızda LED farlar dışarıya çok keyifli bir ambiyans getirdi. Ama içeriye çok fazla dokunuşun olmaması bence Egea'yı hala belirli standartlarda tutuyor. Ama potansiyeli olan bir otomobili, daha iyi olması gereken bir otomobili bence hala belirli skalada bir aralıkta tutuyor gibi geliyor bana. Şimdi bu yeniliklerin önemli, hani böyle tabii ki belirli skalada tutuyor ama güzel nüanslar da yok değil tabii ki. Mesela burada dijital sürücü paneli var. Bir süredir Egea'da sunuluyor. Bunu elbette siz de iyi biliyorsunuz. Eminim benden fazla çok deneyimi olan vardır bu otomobille ilgili. Ben grafiklerini çok başarılı buluyorum. Geçişleri falan böyle çok kasma donma gibi bir problem yok. Ama burada da bir keşke dediğim nokta var. Bildiğiniz gibi bu ekran ortadan böyle tek bir panelin yerleştirildiği bir düzenekte karşımıza çıkıyor. Benzin göstergesi veyahut da devir göstergesi gibi detaylar hala normal manuel ibare gibi. Yani burada tam kapasiteli bir sürücü ekranından bahsetmek mümkün değil. Burada ortaya bir panel eklenmiş. Burada da hani bazı kullanımlarda kesik durduğu için hani bütünsel bir tasarım öğesi olarak göze gelmiyor. Ya elbette muhteşem böyle aman aman arayacağınız bir detay değil yine ama hani keşke burada bir tam ekran dizilimi olsa onu tercih eder miydim? Evet, aslına bakarsanız onu tercih ederdim. Ama yine de genel olarak ben detaylarını sevdiğimi söyleyebilirim. Grafiklerine falan bence güzel çalışılmış. Örneğin Hız limitini açtığınız zaman burada belli bir yerden sonra mavi olan hız ibaresi kırmızıya dönüyor. O da sizin limitleri aştığınızı gösteriyor. Çok keyifli bir detay olmuş bence bu. Bu ince detayları Fiat'larda çok seviyorum. Bunun aynısını Egea'nın gövde tiplerine göre işte sedanda sedan gövde tipinin ikonu, hatchback'te hatchback, vagonda vagon. Bunları konumlandırmaları ince ve hoş detaylar. Ben bu detaylara çok önem veriyorum ve çok beğendiğimi söylemek istiyorum. Son olarak da buradaki panelden bahsedelim. Buradaki panel gerçekten çok modern, kullanımı çok güzel, arayüzü çok güzel. Çok seviyorum ve Apple CarPlay ve Android Auto'nun kablosuz olarak sunulması burada zaten kullanıcı deneyimini böyle birkaç katman daha yukarı çıkartıyor. Yani dediğim gibi aslında Egea'nın gerçekten yeni eklenen bazı donanımlarla muhteşem bir potansiyeli var iç yaşam alanında. Ama keşke şu orta konsolda bir makyajla elden geçirilseydi. Ondan sonra artık otomobil derdik yani 2-3 yıl daha kalsın, çok da dokunmayın, fark etmez. Donanım tarafında da bunu destekleyen bir eleman var. Adaptif hız sabitleyici. Adaptif hız sabitleyici de çok güzel çalışıyor ve uzun yol sürüşlerinde bence konforun yani muhteşem elemanlarından bir tanesi. Çünkü freni kendi yapıyor, ışıklara geldiğinde kendi duruyor. Yani bu sadece size geriye yaslanmak, böyle arada sırada direksiyona dokunmak kalıyor ve tabii ki şeritlerden taştığınızda direksiyon sizi şerite tekrar sokmak için şu anda gördüğünüz gibi bir daha yapayım şöyle mesela. Böyle içeri atıyor, müdahale ediyor. Bir sürede kendi kontrolünde otomobil tutuyor ama tabii ki bu çok minimal sürelerde. Bunun da başarılı şekilde çalıştığını söyleyebilirim. O yüzden yani bunlar daha modern hissettiriyor Egea'yı, artık günümüz standartlarına oturtuyor diyebiliriz. Son olarak da hibrit sistemden bahsetmek lazım. Yani Egea aslında burada tam kapasiteli bir hibrit otomobil. Tamam, doğru. Hani mild hibrit değil, biliyorsunuz mild hibritlerde %100 elektrikli sürüş pek mümkün olmuyor. Aslında ben bunu böyle yarı mild hibrit, yarı tam hibrit gibi diye düşünüyorum. Çünkü batarya tarafında, Bosch imzalı batarya tarafında yani 1 kilowatttan bile daha az bir kapasitenin sunuluyor olması bu elektrikli sürüşü çok kısa tutuyor. Yani minimal park manevralarında, dur kalklarda, otomobilin ara hızlanmalarında, yani tüketime doğrudan etki edecek, sürüş karakterine de doğrudan etki edecek bazı yerlerde hadi aslanım diye böyle sizi destekleyen bir hibrit sistem. Mesela şu anda elektrikli modda gidiyorum. Size elektrikli sürüş modunda hangi aralıklarla kullanabileceğinizi göstermek istiyorum biraz. Şu anda elektrikli modda gidiyor. Tabii ki Egea Hibrit'te bir elektrikli sürüş modu, yani seçebileceğiniz bir sürüş modu yok. O kendi içerisinde uygun gördüğünde belirli aralıklarda elektrik moduna geçiyor. Mesela şu an 9-10 km saat hızla gidiyorum. %31 şarj değerim var. 30'a düştü. Şu an 12 ile gidiyorum. 13 ile gidiyorum. %29'a düştü. 15 ile gidiyorum.
Hala elektrik modundayım. 28'e düştü bataryam. Elektrik modunda devam ediyor. 20, 20 ile gidiyorum ortalama. Şu an 27'ye düştü batarya doluluğu. Hala EV modundayım. Şu anda biraz gaza tepki verdiğim an tekrardan benzinli motor devreye girdi. Yani gördüğünüz gibi bu tarz böyle 10-20 aralıklarında işte ufak şehir içi sürüşlerinde elektrikli sürüş modunun devreye girdiği bir aralıktan bahsedebiliriz. Örneğin mesela şu anda tekrar devreye girdi. Yani böyle sokak aralarında çok fazla hız yapmamanız gereken aralıklarda elektrikli olarak bu şekilde ilerliyor. Ama böyle yüksek hızlarda elektrik modunu çok fazla hissetmiyorsunuz elbette. Güzel de bir sesi var. Elektrikli olarak giderken böyle robotik bir ses çıkartıyor biliyorsunuz. Elektrikli otomobillerin kendine has böyle bir motor sesi var. Şu an 19'a düştü. 17'ye düştü. Yani bataryanın kompak olması çok hızlı şekilde boşalmasına, aynı zamanda çok hızlı şekilde de dolumunun yapılmasına olanak tanıyor. Tabii ki bunu kablo ile şarj edebileceğiniz bir sistem değil. Çok kompak olduğu için enerji geri kazanımı, rejenerasyonla sağlanan bir sistem var. Daha çok frenlemeyle bataryayı çok hızlı bir şekilde dolduruyorsunuz. Yani böyle atıyorum 3 kilometrelik bir rampadan inerken bile %50'den neredeyse %100'e doldurabilirsiniz. Yani frenleme yavaş, hafif böyle yani tırnak fren diyebileceğim bir aralıkta frenleme yapa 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 hemen böyle %50'den %70, %80, %90'a tık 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 hemen yükseliyor. Kompakt bataryanın avantajı bu şekilde, dezavantajı da tabii ki biraz daha hızlı tükenmesi oluyor diyebilirim. Burada yaklaşık 400 kilometrelik bir yol kat ettiğimi söylüyor. Sıfırlama öncesinde de yaklaşık 100 kilometreyi de katarsak yani 500 kilometre diyebiliriz. 500 kilometrede benim 6,5-6.7 litre olarak veriyor. Ama bunun çoğunluğunu şehir dışında olduğunu söyleyebilirim size. Şehir içerisinde bu daha da düşüyor. Zaten fabrika verisi 5 litre. Ben size gerçekçi olarak 5,5-6 litre arasında bu otomobili şehir içi ağırlıkta kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Eğer çok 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 böyle hani umarsız kullanırsanız yani 6,5 litre daha somut olacaktır. Şu anda aslında hibrit versiyonla ilgili tek dezavantaj olarak görülebilecek detay fiyatı. Çünkü şu anda baktığınız zaman ürün gamının en pahalı versiyonu 700 bin liranın üzerinde bir etiketten bahsediyoruz. Tabii ki insanlar yani bir yerde de hani ceplerine göre fiyat performans odaklı otomobiller baktığı için ceplerine göre en uygun otomobili almak isteyecektir. Ama bu motorla birlikte Egea Cross'un ben 8.6 saniye gibi 0-100 değeri olduğunu düşündüğüm zaman ve sollamalarda, ara hızlanmalarda, Ve çok daha başarılı olduğunu düşündüğüm zaman, otoban süratlerinde çok daha başarılı olduğunu düşündüğüm zaman yani ben yakıştırıyorum. Ya param olsa Egea ürün gamında tercih edeceğim kesinlikle en net kombinasyon hibrit kombinasyon olurdu. Çünkü artık otomobili kaputun altında da modern hissettirirken daha tatmin edici hale getiriyor. Yani dizeldeki o aldığımız sesi almıyoruz. Bu içeriye ekstra bir konfor olarak yansıyor. Daha performanslı, gaza bastığınızda daha sezgisel. Yani bu yüzden kullanıcıyı daha çok memnun edecek bir motor kombinasyonundan ben burada bahsedebilirim. Şanzıman tarafında da yine aynı şeyi söyleyeceğim. Getrag temelli şanzıman olduğu için nispeten güven veriyor. Islak kavrama tipi olması yer yer kendi biliyorsunuz çalışma karakterine göre avantajları, çalışma karakterinin bazı yerlerine göre dezavantajları var. Ama burada sarsıntısız bir sürüş var mı? Tamam, %100 sarsıntısız bir sürüş olmuyor ama genel olarak kullanıma muhteşem bir negatif etkisi var mı? Hayır. Yani bu şanzımanı genel kullanımda ben başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Yokuşlarda falan böyle aşırı rahatsız edici bir durumu yok. Yani çok aşırı böyle park manevralarında çok az hissedeceğiniz sarsıntılar olabiliyor. Çok az ama. Onun dışında genel kullanımda ben başarılı bulduğumu çok net bir şekilde size söyleyebilirim. Benim Egea Cross Wagon hibrit kombinasyonunda size aktarmak istediğim gözüme çarpan detaylar bu şekilde. Elbette yine merak ettiğiniz detaylar olursa bunu yorumda bizimle paylaşabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. En yakın sürede tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.